Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün Granny 2'nin 1.0 sürümünü oynuyoruz. Siktir bir kapanım. Hemen şuradan ayarlarımızı yapalım. Yüksek kalite. Tamam, bu dursun. Hard modda oynayacağım arkadaşlar. Çünkü öbür türlü eğlencesi kalmıyor yani. Başlayalım. Şimdi hemen başladık. Burada bir şey yok. Şuraya bir bakalım. İleriye. Door lock. Kapı kilitlemeye yarıyor bir tek. Wrench güzel. Aç şunu. Şimdi neler eklendiğini bilmiyorum daha. Oyuna girip bakmadım hiç. Uzun zamandır video atamıyordum çünkü biraz hastaydım. Hastaydım ve biraz da seslerim kısıktı, hani boğazlarım ağrıyordu. Kötü olacaktı yani, ben de çekmedim. Şimdi Wrench'i taktık, çivileri söktük daha doğrusu şuradan. Şurada şey var. Kesme aleti. Neydi o? Bir dakika, Granny işi dolandıralım öyle. Şimdi hoppa. Beni görebilir.
I see you.
Nereye gidiyor bu? Hayır, masanın altına giremiyoruz.
Çok güzel. Stun Gun'ı bulduk mu iş bitmiştir abi. Ben hala ne eklendiğini anlayamadım. Burada kapı yok mesela. Acaba ne eklendi çok merak ediyorum. Bunu öldüreceğim. Buraya sonra Grandpa gelecek. Onu da öldüreceğiz. Gel bakalım. Gel gel. Düşme şekline bak. Ver şu anahtarı. Şimdi. Çocuk eklenmiş. Büyük ihtimal. Nereden anladım? Çünkü nefes alma verme sesleri duydum. Oradan anladım. Burada bir şey yok. Hoba dur. Kapıyı kapatamadım ha. Refleksen bunu böyle yapıp tıklamam lazımdı. Olmadı. Ben şu anda çocuğu merak ediyorum. O ortam nasıl işte onu merak ediyorum. Hani onu görmek istiyorum asıl. Hemen onları tekrardan aşağıya çağıralım. Niye koşmuyor? Ama kodum. Abi. Aynısını yaptım bak. Ses çıkardım şimdi. Niye gelmiyorlar? Yavaş yavaş geliyorlar ya. Bak koştu güzel. Hızlı hızlı geldi. Diğeri. Şükür. Amcık herif. Burada ne var? Güzel. Eklenmiş çocuk ya. Acaba orada ne var? Crowbar olması lazım büyük ihtimal. Bir bakacağım. Gel orospu çocuğu gel.
Gel sen de gel. İkiniz de gelin. Yakalayamayacaksınız çünkü. <gasps> Mermiyi ver. Ya da verme, siktir et. Okey. Çok iyiyim. Ben neyim be? Şimdi o karısına gidecek. Öldürdüm ya. Ben oynarken çok geriliyorum bu arada. Bir anda beni görürse. Sese gelmiyor zaten. Şu elimdekini takıp açacağım şurayı. Sonra virenci alıp çocuğa gideceğim direkt. Hoppa, kapan var. Hadi bakalım. <clears throat> İlk önce Granny geldi. Grandpa en son geldi. Virenci alalım da çocuğa gidelim. Nerede bıraktım ben virenciyi? Burada. Ver. Çok güzel. Sonra gidip mutfaktan eti alalım. Güzel. Başarılı. Halıyı atınca ses çıkmıyor arkadaşlar. Bunu öğrenin yani, taktik. Gel. Gelin. Sinirlerim bozuluyor ya. Gel gel. Amına kodumun çocuğu gel. Bir de hızlı geliyor ha. Granny şimdi çocuğa gidecek bu arada. O yüzden mutfaktan hızlı hızlı eti almam lazım. Etin yerini bilmiyorum ha. Oh!
Granny'yi şimdi şuraya çekeceğim. Duşakabine. Yemek veriyorum, dur. Saldırma, sakin ol. Bismillah. Hayır. Çok iyi. Ben neyim be? Ben neyim ya? Gelmiş geçmiş bu tarihin en iyi Granny oyuncusu benim, anlamayın. En azından Türkiye'de yok benden daha iyisi. Bence. Hayır. Oo! Dibimde. Çok güzel. Bak ben iyi kaçıyorum ha Granny'den. Uyuyor. Onu uyandırmadan. O ikisi birden şu anda iptal yani. Kapı kolu buradan çıkarsa güzel olur. Dur lan Nosferatu da. Özellikle Granny de gelsin diye crowbar'ı da attım. Zaten geldi direkt. Crowbar'la işim kalmadı yani. Çıkacağım. Nefesim <laughs> kesildi, konuşamadım. Gıcırdama ya. Şimdi görürler ederler.
Şu anda sese bir tek Granny geliyor değil mi? Gelsin onu 2 dakika şurada keseyim gideyim. Yukarı. O Nosferatu'nun taputunu açacağız. Gel hadi. Teşekkürler. Koş. Çok güzel. Grandpa esnedi, duydunuz mu? Yok artık. Benim şu anki tek amacım kesiciyi almak. Polis gibi geziyorum evde silahla ya. Geliyor, çok hızlı geliyor hem de. İkisini de peşime taktım. Şu anda ikisi de aşağıda. Yukarıda olma ihtimalleri sıfır. Hemen çıkıyorum. Çok güzel taktik. Oyunu birazcık da taktiksel oynamak lazım. Kaçıyoruz yani. Başka bir şu an ihtimal yok. İkiye ayrılmış. Bak biri burada. Kaçıyor mu? Kaçtım ki. Beyler.
Gördüğünüz gibi 1.0 sürümü böyleydi. Çok da bir değişiklik yok. Slendrina'nın çocuğu eklenmiş. Keşke öldürseydik ya. Öldürseydik güzel olurdu. Başka da bir değişiklik yok. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.